Ben Çarşamba eşrafından ticaret adamı olan rahmetli babamdan ve buraya kadar yürüyerek geldik. Çok merdiven çıktık, indik. Onun için tabii ben 1946 senesinde Çarşamba Koca Kadılar Sokak'ta dünyaya geldik. Çocukluğumuz, babamız ticaret adamıydı. Onun yanında yetiştik. Bizi pazarlara götürürdü. Efendim işte okula gittik. Ve gizli gizli hayatımda gidip babamdan gizli simit satardım. Annem müsaade ederdi bana, rahmetli annem. Para kazanırdım çocukluğumda ve parayı annem kum parası vardı, kumparam vardı, kumparayı atardı. Ve bir gün bu kumparadan para aldım ben. Annemden habersiz. Annem dedi ki bana, oğlum niye böyle bir şey yaptın? Bana söyleseydin ben sana verirdim. Bu para zaten senin ya dedi bana. He, dedim ki o gün, daha küçüğüm tabii, daha 9-10 yaşlarda falandım. Böyle bir hatayı niye yaptım diye. Neyse annemin elini öptüm, kucakladım, özür diledim. Hep ticaretle babamız, bizim o zamanları çocuklar pazar vardı. İşte Ayvacık pazarı, Salı pazarı, Akkuş, efendim Tekkiraz, Ünye'de falan böyle pazarlara giderdik. Şey alırdık, fasulye alırdık, yumurta, tavuk. Ve babam bunları Ankara'ya, fasulyeler işte İzmir, İzmir. O zaman gemi, araba yok. Milletin fakir. Ve yıllarca bu şekil mücadele ettik. Çok değerli abim Mustafa Yılmaz, beraber kardeşimle hiç ayrılmadan, etmeden 55-56 sene rahmetli babamdan sonra devam ediyoruz. 39 sene oldu bu tesisler kurulalı. Çarşamba'da ilk fabrikamızı Çarşamba'da kurduk merkezde. Sonradan da buraları yaptık. İşte burada neler yapılıyor? Çikolatasından, işte kremesinden, fındığından hepsi bunlar sırayla yapılıyor. Onun için insanlara istihdam yaratmak, dünya markası yaratmak için elimizden gelen bütün güzellikleri yapıyoruz. İşte 1900 ben barajda, buranın çakıl çimento ihalesi bendeydi. Hasanoğlu Barajı'nın. Neyse orada bir hoşnut bir şey olmayan bir şeyden orayı terk etmek zorunda kaldım.
Ve Samsun'da bir mağaza almıştım bu eski sanayide. Ve orada ben parçacılık yaptım. 26 sene, 30 sene bayiliğini yaptım. Ben çarşamba gelmedim, dönmedim yani. Çünkü çarşambada dursaydım belki üzerimde yeşil otlar biterdi. Anladın mı? Yahut da başka olurdu. Onun için her şeyi en iyi dileklerimle büyük ilerlemeler yaptık. Abim burada zahirecilik yaptı. Ben orada parçacılık yaptım. Efendime söyleyeyim. Şunun önünden geçersin. Bunun önüne. Ya burası ne yapıyor? Burası hangi işi yapıyor? Bunu öğrenmek, bilmek. Ama tabii bizim milletimizde maalesef işte bu ya bizim Azmi efendim öyle der yahut da işte bizim buranın ne olduğunu bilmez. Bizde 600 kişi çalıştı, 500 kişi. Şu anda da 200-250 kişi var çalışan. Hani böyle istihdam yapıyoruz. Biz çarşambada böyle bu işlere böyle ilk sanayiyi kuran insanlardan bir tanesi. Birisi amcamın oğlu. Amcamız bizim Yılmaz Yılmaz vardı. Peşine de biz yaptık. Yani böyle bir tebessümle yolumuza devam ediyoruz çocuklar. Bir de bu aile 162 senelik bu Yılmaz ailesinin şeyi var. Ticari unvanı var. İşte Mithat Yılmaz var. İşte amca çocuklarıyız. Efendime söyleyeyim. İlk çarşambanın zahirecisi. Yani ben dördüncü kuşak bakalım. 1, 2, 3, ben dördüncü oluyorum. Dördüncü kuşağız biz. Mithat da öyle, ben de öyle. Yani dördüncü kuşağız. Onun için ticaret yolculuğumuz böyle başladı. Ticareti hep öyle öğrendik. Dedim işte simit satmaya başladım. Para kazanmaya başladım. Anladın mı? Biz kendi emeklerimizle, kendi rampaları kendimiz çıktık. Rampaları kendimiz indik. Onun için Çarşamba'yı ismini 20 seneden beri ilk 500'de ve ikinci 500'de ismini yazdırıyoruz Samsun'a. Anladın mı? İhracatta 1000 firmanın içindeyiz. Efendim. İşte demin gelenler Polonya'dan buraya ziyarete geldiler. Her gün buraya yabancı geliyor. Her gün. İhracatımızı fazlalaştırmaya başlıyoruz. Türkiye'ye döviz getirelim istiyoruz. Daha fazla getirelim. Kim istemez fazla yapmak ama işte o bazen olmuyor. Bu fabrikayı biz kışın yaptık. Kar yağmıştı çok. Abi bu kadar kar. İçinde kar atladık. Ve bu fabrikayı yaptık.
Şeyimiz artmaya başladı. Çünkü öbür fabrika küçüktü. Günde 80 ton mal giriyordu, 100 ton böyle. Ama burası 250 ton. Yani buranın iki fabrika bugün 500 ton mal giriyor. 500 ton. Ama devamlı yenilikler var. Devamlı seçimhaneler yapıyoruz. Ha şimdi yine iki tane daha makine gelecek. Üç seçim. Yani iki kişiyle, üç kişiyle kafada malı seçmiş oluyorsun. Onun için mesela kremada Mayhaz, işte marketlerde var bazen Samsun'da. İşte Rusya'ya yükledik. Şimdi gene yapacağız. Efendime söyleyeyim. Hatta şu anda çıkış bu yani. Bütün tarım kredi kooperatiflerinde komple bu var. Ama 55 orada gizli numara var. Onların markasını vurduğumuz için şey var orada. 55 KK. Onu bulacaksınız. Bu yazıyı. Onun için böyle ilerlemeye çalışıyoruz. Yarın çikolatasına geçmeye çalışacağız. Bu hattı daha büyüteceğiz. Şimdi iki tane büyük hat var. Bunda yetmiyor. Onun için kazandığımız para her gün makineye gidiyor. Makineye gidiyor. Çok para makineler. 280 bin euro, 200 bin euro. Yani böyle bir acayip bir paralar. Yani ha şimdi Çin'den iki tane makine gelecek. Bir tanesi geldi herhalde de birisi de gelecek yolda herhalde. Herhalde bunları yapıyoruz. Bunun için böyle işte ticaret odaları, efendim memleketin işverenine, iş yapanına arka destek olmak lazım. Destek lazım. Ben 50 seneden beri Samsun'da oturuyorum. 50 seneden beri Samsun'da oturuyorum. Ama Çarşamba bizim memleketimiz. Burada doğduk. Burada büyüdük. Bu Yeşilırmak'ta yüzerekten karşıya geçtik. Hayatım, ha, onun için ha, hayat böyle çocuklar devam ediyor. İnşallah daha ilerlemeye çalışacağız. Daha çok çalışacağız. Bizim sülalemiz komple. İşte burada rahmetli oldu Yılmaz Yılmaz. Mithat Yılmaz, Mithat Yılmaz'ın dedesi, amcamız. Babam da onların yanında yetişti. Yani bu aile dedim ya 162 senelik ticari büyük dedelerden beri böyle ben dördüncü nesilim. Şimdi benden sonrakiler de benim çocuklarım da beşinci nesil oluyor.
Ha, onun için yani biz örnek almayı evvela bir kere para kazanmayı çok sevdik. Ben Samsun Çarşamba derim. Çünkü Çarşamba Samsun'a bağlı. Hep gurur duydum. Gurur duymaya da 78 yaşındayım. Devam edeceğim. Yaşadığım müddetçe. Onun için çarşambalı olmak çok ayrıcalıklı. Bakma eskiden çarşambalılar mesela böyle büyük Cemil Şensoylar, büyük efendim ben söyleyeyim Zeki Beyler, şunlar bunlar çok kaliteli büyük adamlar. Naci Şensoy profesör. Efendim büyük adamlar yetiştirmiştir Çarşamba. Doğru istikametimizde, akşam evimize, sabah işimize. Onun için hiç örnek alınacak bir işe kendi ailemden örnek alıyorum. Büyük dedelerimden alıyorum, amcalarımdan alıyorum. Örnek alınacak anladım. Onun için bizim hayatımızda hiç sağ sol olmamıştır yani. İstikameti doğru yürütmeye çalıştık iş hayatımızda. İşte ya fabrika yapalım dedik. Fındık fabrikası 85'te onu yaptım. Ondan sonra işte karşımıza öyle bir iş çıktı. Bunu aldık. Çünkü beni insanlar hep sever. Çünkü ben hem çok delikanlı adamım hem de saygı, sevgiyi bilen insanım. Onun için insanın kalbindeki açan çiçeğe bakmak lazım. Nasıl koklarım ben bunu diye anladım. O şekil bakmak lazım. Anladım. Onun için hayatımızda hep kendimizi örnek alaraktan çalıştık, ettik. Anladım. Örnek tabii ki efendim filan bir şey yapıyor mu, bakın bunu yapıyorsa ne yapıyorsa ve örnek alınacak çok toplum var. Mütevazilik ayrı bir şey. Daima işte bu memlekette gelişmesine, bu memleketin ekonomisine katkı sağlamaya çalışıyoruz. Bu kadar yani. Bu aile, benim bir kardeşim var. 4 çocuklarım var. 3 tane onun var. Bunlar hepsi bizim ailemizde ayrıcılık yoktur. Bu ailenin başkomutanı benim. İşte gördüğün doktor, demin amca. Hayatta hiç peşimden ayrılmaz etme, yeğenlerimden, bütün hiçbir tanesinden aile birliğini komple. Bu benim çocuğum, bu abimin çocuğu demiyorum ama. Bunlar benim çocuklarım.
Onun için bu aileyi böyle tutmak için gayet, anladın mı? Ben böyle şey sevmem. Bu benim çocuğum, bu yeğenim, bu bilmem ne. Şimdi yarın bugün biraz rahatsızlıklarım var. İşte çocuklara, oğlum benden doğan, abimden doğan. Bu şirket size emanet. Ama hiçbirinize bunun içinde az çalışan olur. Çok para yiyen olur. Efendim, çok gezen olur. Ama bunları bir arada tutmanın mutluluğunu yaşayın. Yarın bugün o vasiyeti yapacağım bunlara. Güzel çalışırlarsa babalarının, dedelerinin, amcalarının, işte bey babalarının istikametini güterlerse devam ederler.